Merhaba arkadaşlar, ben Turanay, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kredi kartı alışverişleri sonrasında birçoğumuzun tesadüfen karşımıza çıktığı bekleyen provizyon olayını anlatmak istiyorum. Kredi kartı ile yaptığımız harcamalar sonrasında banka işlemimizi teyit etmek için P O S cihazlarından çekim yapılmasından sonra P O S cihazının nereden çekildiğini, kredi kartının harcamasının nereden yapıldığını kontrolünü yapıyor. Burada kontrolün yapılmasının nedeni işte hırsızlık, dolandırıcılık amaçlı e, yapılan işlemlerin önüne geçmektir. E, yaptığınız kredi kartı ile yaptığınız harcama sonrası e, bir e, ön onay anlamına gelen bekleyen provizyon e, daha çok internet bankacılığına girdikten sonra kredi kartları bölümünde kredi kartınızın ayrıntılarını incelerken karşınıza çıkarsınız. Burada tüketici olarak sizi çok bağlayan bir husus yok aslında. Ama e, bankaların bu işlemi alması tüketicinin yararına olan bir unsur. E, yine de sürekli karşımıza çıkan bekleyen kredi kartı provizyonu ile ilgili e, bu sorular çıkıyor. Diğer bir soru da bu provizyonun ne kadar süreceğidir. E, yani burada kart çekimi yapıldığında yurt içinde olursa birkaç saat içerisinde geçebilir ama yurt dışında olduğu zaman, yani yurt dışında bir alışveriş yapıldığı zaman burada kontrolün sağlanıp e, kartınızdan düşmesi e, bir günlük bir zaman alabilir. E, bunun dışında bekleyen kart provizyonu ile ilgili sorularınız olursa aşağıdaki yorumlar bölümüne yazmanız halinde sizlere kısa süre içerisinde cevap vermeye çalışacağım. İyi günler diliyorum.